Beyler kanalıma hoş geldiniz. Bugün arabamı, galerimi inceliyorum. Part kaç bilmiyorum ama oyunumuz açılsın bir. Yeni arabalar var zaten. Kaç tane var bilmiyorum ama. <clears throat> Açılsa bir oyun. Bir. Beyler burada ne var? Opel var kesin. Opel var aynen. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Puanlamayla yapak ya. Buralardan yap. Beyler ben bunu zaten biliyorum. G yirmi bu. Ben bunu ondan altı ver. Yok ya, ondan altı olmaz. Onda yedi verim ya. Öyle bir şey. Çekici. Biraz uğraşılmış ama. Bu da iyi. Onda altı ya. Pardon. Bu mu? Onda onda beş ya. Hyundai'miz var açıkçası. Böyle. Onda iki. İki dil de yap. Kafam öyle çıktı. Kaç versek bunu? Onda onda bir yedi buçuk verek ya. Ve F onu, F onumuz. Beyler bir de TikTok hesabım varsa diyeceksiniz var. Kaan, Kaan Medya yazın bak. Kaan var ya, sonda ne var? İki tane ne koyun. Bir de alt çizgi medya yazın çıkar. Bir tane Opel Corsa şeyi var. Profili var. F on. Onda dokuz. Böyle. <clears throat> Alfa Romeo var. Logosuz. Böyle yaptım işte. Onda altı işte. <clears throat> Ford Focus var burada. Kendim yaptım, almadım pazardan. Böyle arkadaşlar. Onda yedi. Burada bir tane F on, F otuz var. Yaptım ben kendim. Hatta plakası otuz üç A T P dokuz yüz kırk üç. Böyle arkadaşlar. Böyle. Pazardan falan almadım arkadaşlar. Kendim yaptım. Onda sekiz vereceğim arkadaşlar. E altmışımız var. Uğraşıldı, yapıldı. Bakın arkadaşlar kapı, kapıları oraya, oraya kadar yapabildim ya. Ama ben o buradaki panjur var ya, panjur. Olmadı oraya. Orayı yapacağım işte. Böyle M D kodlu, logolu falan. Böyle arkadaşlar.
<clears throat> Aa, puanı vermedik. Onda sekiz, onda sekiz ya. Burada C L S'miz var. Kaan Bozkurt'ta hep gazlıyoruz bununla. Böyle arkadaşlar. Bu araba değil de ben hayırlı olsun videosunu çekmem YouTube'da, TikTok'ta ya. Kalsın galerimizde. Onda sekiz. Splitter'ımız var. Böyle. Onda onda altı buçuk tarzı gibi bir şey. Honda Honda Civic lan bu, Type R aynen. Type R. Onda onda yedi onda yedi onda yedi buçuk ya. Honda E S var. Yapmaya çalıştım ama olmadı. Böyle arkadaşlar. <clears throat> Burada bir tane kartalımız var. Böyle. Onda yedi ya. Megane dördümüz var yazılımlı. Kendim yaptım yazılımı. Onda altı, onda altı buçuk. Burada bir tane B M W'miz var. I, I yüz on altı yok ya. yüz on altı i'miz var. Söyleyemedim çünkü unuttum. Böyle arkadaşlar. Onda altı ya. Öyle bir şey. Megane ikimiz var arkadaşlar. Biraz uğraştım ama siz bilirsiniz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Onda yedi. Burada bir tane eskimiz var. Al, e, kendim yaptım. Böyle. Onda onda yedi ya. Hyundai'miz var. i yirmi. Pardon arkadaşlar ya. i otuz işte. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Onda altı ya. Leon'umuz var. F R. Bildiğiniz kasa. Onda yedi ya. Böyle. Peugeot'umuz var. Peugeot, Peugeot bana ne diyorlardı? üç yüz yedi mi öyle bir şey diyor. Böyle var arkadaşlar. Bir de Eren, Eren abim gibi yapmaya çalıştım. Böyle arkadaşlar. Onda yedi. Açık transit var. Böyle.
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bazı araçlarımı satıyorum, onu söyleyeyim. Bana YouTube, TikTok hesabımda söyleyebilirsiniz. İstek atıp kabul ederim. Derim. Tamam. Tamam veririm. Ama parayla arkadaşlar. Bakın sürümümü de göstereyim. Bakın arkadaşlar sürümüm bu. dört nokta sekiz nokta on altı. Buna puan vermiş miydik ya? Onda yedi ya. Tofaşımız var. Ben bu Tofaş'ı şey yapacağım. Sileceğim arkadaşlar. Ben çakma on iki gibi yapacağım ya. on iki çok iyiydi. Bunu, bunu silsem mi silmezsem mi ya? Yorumlarda, yorumlarda söylerim. Burada ne var? Ha. Renault'umuz var. Böyle arkadaşlar. Renault Clio. Bakın arkadaşlar diyor zaten. Bakın Kaan Medya. Bakın M yok. İki tane M, N var. Tamam mı arkadaşlar? Ben buna onda yedi vereceğim. Böyle. E, İşte ben, ben de buna onda dört vereceğim ya. Hiç uğraşmadım ki. Tek logo var o kadar. Oo, galerimizin en iyisine geldik. İyi ama. G S R'den. Ben buna onda, onda on vereceğim arkadaşlar. En iyi arabam bu, yemin ederim ya. Burada ne var? Citroen Ami var arkadaşlar. Ami. Sür kaptan gidelim. Böyle arkadaşlar. Ben de buna onda beş falan veririm. Arkadaşlar hmm, videomuz bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın. Zaten bu zaten zaten bu devam gelecek bunun şeylerine. Part yedi miydi öyle bir şeydi arkadaşlar. altı mıydı bilmiyorum işte. Böyle arkadaşlar devamı da gelir, arabalar da yaparım. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.